Başla.
Arkadaşlar Artvin Şavşat Karagöl'deyiz. Hayallerimi süsleyen doğanın içinde dün gece aha da şu tarafta, gerçi göremiyorsunuz da, orada kamp kurduk, yattık. Göle karşı çok güzel gece muhabbetimizi ettik, çay içtik. Gayet güzeldi her şey. Üzücü olan ise şu an buradan ayrılıyoruz. Hazırlandık. Nereye doğru gideceğiz? Artvin merkeze doğru gideceğiz. Buradan sonra merkez çok eğlenceli gelmez ama yine de bir göster Serkan, nerede yaşamışız, nerede kamp atmışız. Heh, göster bakayım. Ne? Bisikleti mi tutayım? Heh. <laughs> Yavaş yavaş. Heh. Bir göster bakalım.
Evet, kamp attığımız yer tam şurası. Karşıda gördüğünüz e, hafif bayır olan yer. Gölün hemen kenarında. Geri dönüyoruz. Yine Kevser Hanım'a bağlanıyoruz.
İşte ben. Ben oluyorum. Çeşmeden sularımızı doldurduk. Birazdan yola çıkacağız. Gördüğünüz gibi her şeyim hazır. Bu benim değil ama benimki de hazır yani. <laughs>
Çeşmemiz de burası.
Çeşme başı. İşte çeşme başı güzeli.
Bir mü.
Çekelim. Hı?
<laughs> Beni bir çeksene foto.
Hı?
Can you take a photo?